Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz? Evet <laughs> veririm. Kime vermiştiniz? Eee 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 Hiç kimseye. benim bir tarafıma kafası kesin var ya. Allah'ıma kitap Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulullah ya. adam bu ne boğuktur benim Mahmud Ibo Show. Mahmud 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 Ibo Show. Mahmud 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 Ibo Show. Babanın büyük amcası vardı ya. Ne içiyor söyle? Söyle lan. <laughs> tamam o zaman. Çilekli mi içecek? <laughs> çilekli mi içecek ne? Çilek çilek çilek. Ya sen bak sana konuşma lan. Erkek adam çilekli mi içecek mi içenmiş lan? Ejderhası Var Benim Ejderhamdığı Var Senin Ejderhamdığı Var Onun Ejderhası Var Bunun Ejderhası Var Müzik Sende Hızlısın Kendi Çapında Adamlık Yok Senin Yapında İt Otan Ağlama Kafında Sen Gülüşlerin Ağzında

Yarın pazartesi. <laughs> <prueba> that first beat is right on time, right on top. Like they say, like they say, they say Keşke, bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inanıyorum dedi, rah, rah, rah. <laughs> Bak Aa, bundan ne hayatım? Bak bir tanem, hemen cevap verme, yüzükleri taktım, fotoğrafını yapıştırdım Kafama da evli yazdım. Sokakta daha da böyle gezeceğim bak. Hep böyle gezeceğim. İstiyorsan belime de ip bağla. Aha öyle çıkayım. Ama bir dışarı çıkayım. Ne olur lan Allah rızası. Tamam etsin. yarım saat. Yarım saat ne bir tanem. Gözünü seveyim ya. Suratıma tükürecekler. Bir saat yap onu da öyle tükürsünler. Hayır hayatımızda 45 dakika. <laughs> ya bir tanem ya. Allah'ım bak. Allah'ım ya. and over on each other. You getting relaxed what he You are too cute. Good boy. I think he likes you scratching the so Hiç bu kadar güzel ekmek yememişti. Helal ekmek. <laughs> güzel olur Cemil. Çorabı yarım olanın karakteri de yarımdır. Erkek dediğinin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır. Teller orada. Hiç sevmediğim çorap stili ya. Terslik mi? Ağzını hırdığımın ne biçim çorap?